Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karışık kışlık turşu tarifimle geldim. Bütün malzemelerimi güzelce yıkadım. İstediğim boyutlarda doğradım. Şimdi hepsini bir güzel harmanlayacağım. Daha sonra kavanozlarıma dolduracağım. Turşudaki malzemeleriniz ne kadar çeşitli olursa birbirine lezzeti geçiyor ve daha lezzetli oluyor. Ben burada gök domates kullandım, kelek kullandım, acur kullandım, salatalık kullandım, havuç, kapya biber, yeşil biber. Bu şekilde onları hazırladım. Şimdi kavanozumun altına bir tane sarımsağımı doğradım. Üzerine turşuluk malzemelerimizi yerleştiriyoruz. Yanlarına böyle ikişer dilim limon koyuyorum. Bu şekilde dolduruyoruz. Şimdi diğer kavanozuma geçiyorum. Aynı sarımsağımı atıyorum. Malzemelerimizi dolduruyoruz. Sıcak suyla kuruyorum ben turşularımı. Bir yandan da suyumuzu da kaynatalım. Sıcak suyla kütür kütür oluyor. Hiç yumuşamıyor. İstediğiniz zaman açıp tüketebilirsiniz. Üzerlerine de birer diş sarımsak ekledim tekrar. Şimdi diğer malzemelerimizi koyalım. Her bir kavanoz için bir tepeleme yemek kaşığı iri kaya tuzu döküyorum. Şimdi birer tatlı kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz.
Şimdi yarım çay kaşığı da limon tuzu ekliyoruz. Limon tuzu turşumuzun erimesini engelleyecek. Daha sert olmasını sağlayacak. Ve daha sonra sirkemizi ekleyeceğiz. Sirke olarak ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Her bir kavanoz için klasik çay bardaklarıyla bir çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Şimdi sıcak suyumuzu ekliyoruz. Kettle'da kaynatmış olduğum sebzelerin üzerine çıkacak kadar dolduruyoruz. Şimdi kapaklarımızı kapatıyoruz. Kapaklarımı 3 geri bir ileri olarak 3 kere geri çeviriyorum. Bir ileri sıkıştırıyorum. Bu şekilde turşularımız hazır hale geliyor. Ters çevirmiyorum. Bu şekilde de vakumlanıyor kapakları. İnşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.